Ben Matt Hetır. Hey, beni dinleyin. Ailem yıllar boyunca güncelerin gizli gücünün filmlerdeki kötü adamları korkunç ve yeni bir boyuta salıverdiğinden habersiz eski canavar filmlerini göstermeye devam etti. Bu karışıklığı düzeltme işi Hetır ailesinin görevi haline geldi. Ancak büyük babam yakalandığından bir sonraki Hetır kahramanı ben oldum.
Sapkın cin.
Usta kötü adamlarından birini daha salıvermenin vakti geldi. <laughs>
Bu defa hangi yaşam hücresini kullanacaksınız?
Bana çoklu evreni yok edebilecek kadar büyük ve sınırsız güç verebilecek olanı tabii ki.
Lordum, yok edecek mi yoksa yönetecek mi?
Detaylar, detaylar. <laughs>
<laughs> Evet, tekrar özgür kalmak çok güzel.
Basim! Basim!
Ha. Kusura bakma kötü dostum.
Benim ismim Tenerok. Ve sana emrediyorum.
Ha, bana bir şey emredemezsin. Sadece bir şeyler dileyebilirsin. Ha. Ha. Ha.
Şu anda lamba ve üç dilek hakkım olmayabilir. Ama senin yaşam hücren bende olduğu sürece ben ne istersem yapacaksın. Boyun eğ!
Pekala, tamam. Tamam, anlıyorum.
Şimdi Alharbar'da araştırmaya başlayıp gizlediğim lambayı bulacaksın. Sonra da bana o mutlak dileği sunacaksın. Git ve bul onu.
Bebek bakıcısı mı? Ben bebek değilim ki.
Ben bakıcı dedim, bebek demedim ki. Sen bebek dedin mi?
O zaman biz de dışarı çıkmayalım bari.
Ama biletlerimizi aldık bile. Tiyatroya gitmek kendi şey işlerimizden sonra iyi gelecek. Tiyatro.
Bu doğru. Biraz eğlenmeniz gerek ve benim de başımda Crumpepper'ın durmasına hiç gerek yok.
Bayan Crumpepper.
Yoksa o kadın evli mi?
Matt, Marlin'i oradan çıkart hemen. Bu iğrenç...
Veteriner sana Marlin Tazmanya canavarı gribini atlatana kadar onu karantinada tutmanı söylemişti.
Tamam, hemen yakalıyorum. Marlin, ne yapıyorsun öyle? Aa, anladım. Dikkatimi çekebilmek için öyle yaptın demek. Roxy.
Matt, Kumlar Denizi'ne gel hemen. Cin'in izini sürüyoruz. Oo!
Roxy! Marlin, ortalıkta görünme ve daha da fazla mısır yeme. Kumlar Denizi. Hemen. Roxy, Gomez.
Matt! Matt!
Neredesiniz?
Burada. Uçurumdayız.
Matt!
Neden bu kadar geciktin?
Evcil hayvanlar, bebek bakıcıları, anne babalar, her zamanki şeyler. Evet, neler oluyor bakalım burada?
O sırada cin çocuğu takip ediyorduk. O da yeri ikiye yarı verdi. Hadi gel. Al Harbor'a doğru gidiyor.
Bence diğer tarafa, Kılıç Kayası'na doğru gitmeliyiz.
Neden? Korkuyor musun?
Hayır. Ama duyduğuma göre Kılıç Kayası'nda...
Ah, sen de şu kayaya kafayı taktın.
Tenerok'un cinden ne istediğini öğrenip onları durdurmamız gerekiyor.
O bu tarafa gitti. Biz de öyle yapacağız.
Ah.
Tenerok El Harbar'dan ne istiyor olabilir?
Matt, Kılıç Kayası'nın hemen orada...
Gomez, Basim'i yendikten sonra istediğin kadar turistik gezi yapabiliriz.
Eğilin.
<laughs> Uçurum işinizi bitiremedi mi? Çok üzüldüm. Bu etrafı daha da fena dağıtacak. Neyse artık. Ah!
Oh!
Aa.
Neyse ki dükkanda ayı kapanı satmıyorlar.
Vay canına. Sihirli halı mı bu?
Arkadaşlar, sihire sihirle karşılık vermenin vakti geldi.
<laughs>
İşte orada. Hadi yakalayalım.
Yakalayabilirsen yakala bakalım.
Yeterince yaklaşırsak belki de değneğimle onu yere sererim.
İyi düşündün Roxy.
Çocuklar, bana kalırsa dönüp Kılıç Kayası'nın oraya gitmeliyiz.
Şu anda süratli bir halı kovalamacasının ortasındayız. Hadi ama Gomez, kafanı kullan.
O
Gomez!
çamaşır.
Dayan biraz Gomez. Yakında döneriz.
Tamam.
<laughs> Al Harbar'daki en büyük lamba satıcısı sen misin dediler. Acaba bu doğru mudur?
Evet, korkutucu cin. Son derece değerli ve uygun fiyatlı lamba almak isteyenler hep beni bulurlar.
Uygun fiyat peşinde değilim.
Ha, evet, tabii. Size bedava.
Ben içinde bir kobra yılanı olan özel bir lamba arıyorum. Çok köhneydi ama ben seçmedim. Sadece içinde yaşadım.
Ben öyle bir lamba görmedim ki.
O zaman ne işe yararsın ki?
Ben de aynı soruyu sana soracaktım. Aa,
Aa, dostum.
ben senin dostun değilim.
Ah.
Yeehaw!
Ah.
İnanamıyorum. Çok kolay oldu ama.
Ah, ne kadar da tatlı. Ama keşke doğru da olsaydı. Ha, dur bakalım Heder. Ah!
Aa, Roxy! Aa!
Sıkı tutun be.
Evet, işte geldim. Oğlunuz nerede?
Biz de bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Bilmiyor musunuz?
Marlin'i yakalamak için gitti ama sonra da işte kayboldu. Ha, sakın korkmayın Bayan Crumpaper, ben yakalarım.
İzninizle.
Oh. Ben Amazon'da senin 20 katın büyüklüğünde kemirgenlerle uğraştım tatlım.
Kılıç efsanesi. Buralarda bir yerde olmalı bu. Aha! Oh! Oh! Aa! Şimdi kim kafasını kullanıyor?
Matt! Matt! Neredesin Matt?
Basif, hadi ama yavaşla biraz.
Ya dostum, delirdin mi sen? Şu anda çok eğleniyorum ben. <laughs> Oh!
Aa!
Ah!
Bıraktığın için sağ ol. İşte yollarımız şimdi ayrılıyor dostum.
Oh.
Ah, teşekkür ederim Roxy. Sanırım bu sana aitti.
<laughs> Ben bile daha iyisini yapamazdım.
Vay be, şuna bakın. Anlaşılan Gomez de bazı konularda bir şeyler biliyormuş. Aa! Aa! Merhaba. Kimse var mı? İmdat!
Aa, bu kuyu suyu mu yoksa deve tükürüğü mü?
Kimin umurunda? Cin yakalamak beni epey susattı.
<laughs> Onu iyi yakaladık değil mi? Gomez inanamayacak. Hey, Gomez demişken bizimki nerede?
Olamaz. Onun yanına gidecektik. Oh!
Gerçekten de öyle olacak. Aa! Aa!
<laughs> Beni yakalamadınız. Sadece kızdırdınız.
Aa, koş! Roxy, atla hadi. Elimi tutsana.
Sizi yakalayacağım.
Sığınacak bir yer bulmalıyız.
Şu dar sokağa böyle dev bir cin asla giremez.
Şu beceriksiz cin için her şeyi ben mi yapacağım?
Evet öyle, evet öyle. Lordum bir tuzak kursanıza.
Evet. Hareket eden zaman ve mekan.
Bir buz denizinin üstünde uçuyor olabilir miyiz sence?
İmkansız. Burası sıcak dalgasındaki tatil köyünden bile daha sıcak.
O zaman bir kusur gördüm.
Çoklu görüşe geçiyorum.
Ne görüyorsun?
Buzdan devasa kurbağalar.
Buz kurbağaları çok tehlikelidir.
Aa! Acı biber sosu. Sıkı tutun Rox. Bomba geliyor.
Aa, bu sıvı da ne böyle?
İnan bana bunu öğrenmek istemezsin.
Matt, dikkat et!
Aa! Ah, sen iyi misin?
Bir yerim kırılmadı.
<laughs>
Ev dışında.
Bundan böyle sihir numarası yok. Şimdi üstünüze yumruğu indirip sizi uykuya daldıracağım. <laughs> Pekala, tamam. Geliyorum, geliyorum.
Ah.
Wow.
Sen mi çağırdın?
Gerçekten işe yaradı.
Elbette işe yarar seni. Efendim?
Efendim mi? Vay be! Gomez efendi.
Dur tahmin edeyim. Bir dileğin var değil mi?
Hayır. Bir dileğin var mı efendim?
Bir dileğin mi var efendim? Oldu mu şimdi peki? Memnun musun?
Bu mağaradan kurtulup sonsuz barışı kutlamak için hayatımın sonuna dek yetecek kadar dondurma istiyorum. Ve herkes çoklu evrenin kralı olduğum için beni tebrik etsin.
Hey! 5 etti. Ama 3 dilek hakkım var. Seni hilebaz.
Tamam. Pekala. Beni buradan çıkartır mısın?
Çok tuhaftı.
Evet. Basim birden nereye kayboldu öyle?
Bilmiyorum ama Gomez'i bulsak iyi olacak. Bak bu daha da tuhaf.
Geçit töreni mi?
Gomez.
Size Kılıç Kayası'na gidelim demiştim ben. Basim'in lambası orada duruyordu. Lambayı okşadım ve şimdi de bu cin ne dersem onu yapıyor.
Ama nasıl?
Yaşlı muhafızlar lamba efendisi kılıcın içinde derlerdi. Kılıç kayasını görünce de ne olduğunu hemen anlayıverdim.
Neden bir şey söylemedin?
Denedim. Ama siz beni dinlemediniz.
Haklısın Gomez. Sana daha fazla güvenmem gerektiğini öğrenmeliyim.
Sanırım ben de.
Şu kovayı uzatır mısınız? Şimdi kusacağım.
Sana tek bir sorum var. Basim sana kaç dilek hakkı verdi Gomez?
Bir bakalım. İlki mağaradan çıkma dileğimdi. Mahsur kaldım da. Diğer dileğimse bu güzel sivri burun ayakkabıları almaktı. Ve bir de etkileyici bir giriş yapmak için uçarak geldim. Çok hoş oldu ama değil mi?
Gomez 3 etti. Dilek hakkın kalmadı.
Aa evet, ayakkabıyı unutmuşum. Aa!
Gomez! Lambayı bana ver hemen.
Hey, buradayım. Geç kaldın cin çocuk. Lambaya dön bakalım.
Emredersiniz son efendim.
Matt, 3 dilek hakkın var. Ne dileyeceksin?
Olamaz. Çok zor bir karar.
Oho, Matt, benimkiler gibi ayakkabılar dile. Bunlar öyle rahat ki.
Gomez!
Basim, sana Tenerok'un sana ne yaptırmak istediğini söylemeni emrediyorum.
Aman yine başladık. Dileğiniz benim için emirdir falan filan falan filan. Otur bakalım.
Oh!
Tenerok'la görüşmemiz karşınızda.
Gizlediğim lambayı bulacaksın. Sonra da bana o mutlak dileği sunacaksın. Git ve bul onu.
O mutlak dilek mi? Çok kötü bir şey olmalı.
Matt, Tenerok'un lambayı ele geçirmesine izin veremeyiz. Basim'in Günce'ye geri dönmesini dile hemen.
İşte bu kolay değil Roxy. Basim'in gitmesini de büyük babamın dönmesini de isteyebilirim. Ya da Tenerok'un yok olmasını dilerim.
Aa, bu da işimize yarar.
Bu ayakkabılar boyumu uzattı mı sizce?
Aa, lütfen ama Gomez. Şu ayakkabılar hakkında konuşmamanı dilerdim.
<laughs>
Basim.
Hemen Gomez'i düzeltin. Yoksa yemin ederim ki...
Üzgünüm hanımefendi ama lamba Hatter'da. <laughs>
Yaptığını geri çevir Basim. Hemen.
Dilek mi diledin yoksa?
Gomez'in tekrar konuşmasını diliyorum.
Ağzım. Oh, neyse yeniden konuşuyorum.
Ve dilek hakkım bitti dostum.
O geldi. Bu Tenerok.
Üç dilek hakkın bitti. Artık güçsüz kaldın Hetır. <laughs>
Buna çok güvenme.
Genie, onları yok et.
Mad Hatter'ı yok etmeliyim.
Lamba!
Gomez!
Hadi kaçın.
Bu taraftan. Dikkat et!
Hayır, sonumuz geldi galiba.
Roxy sen dilek dilemedin.
Dilekleri unut. Lambayı boş ver.
Haklısın. Bu işe bir son veriyorum. Hemen.
Lambam hayır!
Holograma dönüşüyor. Yakala onu Matt.
Tamamdır.
Seni yakalayacağım Hetır.
Kötü adam kasasına tatile gitme vaktin geldi. Dost. Çok kolay oldu.
Sonunda.
Gomez, çok özür dilerim. Buralarda sözünü dinlememiz gereken kişi asıl sensin. Özellikle de çoklu evren hakkındaysa.
Ama moda konusunda onu dinleme derim. <laughs>
<laughs> İyi miyiz?
Harikayız.
Güzel. Evet çocuklar, o zaman ben eve gidip Crampepper'la uğraşayım artık.
Şu bizim Bayan Crampepper mı?
Bakıcımı tanıyor musun?
Bakıcın olduğunu bilmiyordum.
O da yıllardır büyük babanın dostuydu.
Yani büyük babam hakkında pek çok şey öğretebilir.
Matt, artık eve dönmelisin.
Oo, veteriner gelene kadar burada güvende olursun.
Marlin'i yakaladığınızı görünce Matt'in sizi üzmesinden hiç endişelenmiyorum artık.
Bu arada Matt nerede?
Buradayım işte. Merhaba Bayan Crampepper.
Matthew?
Özür dilerim. Bir işim çıktı da yani bilirsiniz işte. İşler.
Ne kadar sorumluluk sahibisin.
Öyle mi?
Acaba bana büyük babam hakkında hikayeler anlatabilir misiniz ha?
Alfred mi? Ah, ben Alfred'le ilgili o kadar çok hikaye bilirim ki. Konuşurken kakao da içsek mi?
Bence harika olur.
Harika mı?
Kimi zaman burada neler olduğu hakkında hiçbir şey bilmediğimizi düşünüyorum.
<laughs>